Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.
Sevgili arkadaşlar, Diyanet TV ekranlarına Bir Çocuk Bir Dünya'ya hoş geldiniz. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Güzel bir gün diliyoruz sizlere. Bugün stüdyomuzda yeni arkadaşlarımız, yeni misafirlerimiz var. Arkadaşlarımızı tanıyacağız, onlarla sohbet edeceğiz. Telefon bağlantılarımız olacak. Oyun oynayacağız ve her bölümde bizlere eşlik eden Dünya da burada. Ona da bir merhaba diyelim. Merhaba Dünya. Evet, Dünya hazır. Arkadaşlarımız hazır. Biz hazırız. Sizler de hazırsanız Bir Çocuk Bir Dünya başlıyor. Sevgili arkadaşlar, bugünkü misafirlerimiz kimler? Şöyle bir bakıyoruz. Ahsen, Defne, Yusuf Bera, Ömer Asaf ve Elif Lina. Hoş geldiniz. Duyamadım. Bir daha soruyorum. Evet, şimdi duyduk Dünya ile birlikte. Hazır mıyız sohbet için? Hazırsınız. Heyecanlı mısınız? Heyecanlısınız. Biz bizeyiz. Burada sohbet edeceğiz. Sizleri tanıyacağız. O zaman ilk arkadaşımız Ahsen'i mikrofona alkışlarla çağırıyoruz. Ahsen, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz Ahsen'cim. Sizleri burada böyle misafir edince çok çok mutlu oluyoruz. Seni tanıyabilir miyiz? Sen kaç yaşındasın?
Adım Hasan, 4 yaşındayım.
Dünya 4 sayısını görebilir miyiz? Ahsen tam bu kadar yaşta, 4 yaşında. Sen de bize gösterir misin 4 sayısını? Evet. Peki Ahsen'ciğim, sen de o kadar yaştasın. Defne de 4 yaşındaymış. Çok güzel. Ahsen, bize kendini anlatır mısın? Neler yapmayı seviyorsun? Bir günün nasıl geçiyor?
Makas etkinliği yapmayı seviyorum. Boyama etkinliği yapmayı seviyorum.
Evet.
Makas etkinliği yaptım.
Bu etkinlikleri seviyorsun. Çok sevdiğin 3 tane renk var mı?
Kırmızı, pembe, mor.
Kırmızı, pembe ve mor. Şimdi kırmızı renkte bir meyve düşünelim mi seninle?
Elma.
Elma, evet. Benim aklıma da kırmızı meyve dediğimde kiraz geldi.
Ben de kiraz diyeceğim.
Defne de kiraz diyecekmiş. Kırmızı renkteki meyvelerimiz. Kırmızı üzüm de var mı? Var.
Ay, evet.
Evet.
Bütün meyvelerimiz renkli değil mi Ahsen'cim? Mesela sarı renkte bir meyve geldi mi aklına?
Muz.
Muz geldi. Evet. Ahsen'cim, annen evde yardım eder misin?
Evet.
Nasıl yardım edersin?
Oyuncaklarımı toplamaya yardım ederim.
Çok mutlu oluyordur annen oyuncaklarını topladığın için. Peki toplamazsak ne olur?
Kötü olur.
Nasıl olur yani?
Annemiz üzülür.
Üzülür. Dağınıklığımız çok olursa zamanımızı da kaybederiz. Ama düzenli olursak çok hızlı zamanımız da düzenli, güzel olur değil mi? İşlerimiz kolaylaşır.
Evet.
Peki Ahsen, bugün Bir Çocuk Bir Dünyada ne okumak istersin?
Müslümanlar doğru olur. Hep verdiği sözde durur. Kim doğruyu söyler ise hep kalbinde huzur bulur. Dürüstlüğü severim. Doğru yoldan gidelim. En güzel örneğim güvenilir peygamberim.
Evet, alkışlıyoruz. Gitme, çok güzel bir şiirmiş Ahsen'cim. Gel, gitme, sohbetimiz devam ediyor seninle. Çok güzelmiş şiirin, doğruluk da çok güzel. Bizim de en güzel rehberimiz peygamberimiz. Sen de çok güzel öğrenmişsin bu şiiri. Bunun için alkışlıyoruz Ahsen'i. Ahsen'cim, ben bir şeyi daha merak ediyorum. Sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Diş doktoru.
Diş doktoru. Diş doktorları ne yapıyor?
Dişlerimizi iyi yapıyor.
İyi yapıyor. Peki dişlerimize nasıl güzel bakarız?
Dişlerimizi fırçalarak iyi bakarız.
Evet.
Mikroplar diş fırçasını hiç sevmezler. Diş fırçası fırçalar giderler.
Evet, o zaman şu kameraya doğru diyelim mi? Diyelim ki arkadaşlar günde 2 kere dişlerimizi fırçalayalım. Hadi söyle Ahsen'cim.
Dişlerinizi fırçalayın.
Evet, alkışlıyoruz. Çok güzel bir şey söyledin. Ahsen'e teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Arkadaşlarımızla sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Defne'yi alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Defneciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne kadar güzel geldin sen. Çiçekli elbisen, tokalar. Ne renk elbisendeki çiçekler?
Kahverengi, sarı, yeşil.
Yeşil. Evet, çok güzelmiş. Bu elbiseyi kim aldı sana?
Annem.
Annen aldı. Sen mi beğendin bu renkleri?
Evet.
Senin en çok sevdiğin 3 tane renk var mı Defneciğim?
Mor, pembe, siyah.
Mor, pembe, siyah. Defne, şöyle mikrofona doğru döner misin? Ekran başındaki arkadaşlarımız da görsün seni.
Tamam.
Çok güzel. Saçlarını kim yaptı Defne?
Annem.
Saçlarımız tarandı, örülmüş, tokalar da takılmış. Peki buraya gelmeden önce nasıl hazırlandın?
Elbisemi giydim.
Hı. Çorabını giydin. Sen mikrofona söyle. Sen bak şöyle yapalım. Sen mikrofona söyle, biz duyuyoruz. Elbiseni giydin, çoraplarını giydin, ayakkabını seçtin.
Saçlar tarandı, örüldü. Sonra tokalar da takıldı.
Tokalar takıldı.
Tam hem de bebekli toka.
Bebekli.
Çok güzel, çok yakışmış. Her birinizin kıyafetleri çok güzel, çok beğendim. Peki Defneciğim sen kaç yaşındasın? 4 yaşındasın. Dünya 4 sayısını bak dünya da gösterdi. Defne, sen bir gün içinde evde neler yapıyorsun?
Hayvanlarımla oynuyorum. Oyuncak hayvanlarım. Bir de tedim var.
Bir de kedin mi var?
Oyuncak ama tavşanım var.
Oy.
Adı Rüzgar.
Rüzgar. Çok hızlı mı o tavşan? Ondan mı Rüzgar adını verdiniz? Sen mi verdin o ismi?
Biraz kafesinde ıslanıyor.
Islanıyor. Çok hızlı olduğu için de Rüzgar ismini mi verdin?
Evet.
Çok güzel. Peki Defneciğim okulda neler yapıyorsun?
Okulda öğretmenimle deney yapmayı seviyorum.
Deney yapmayı seviyorsun. En son ne deneyi yaptınız Defne? Peki deney nasıl bir şey?
Kuyu deneyi, bir de dişlerimizi fırçalama deneyi,
Evet, çok deneyler yaptın.
bir de bir sürü deney yaptık.
Bir sürü deney yaptınız. Deney çok güzel bir ders mi? Güzel bir etkinlik mi?
Evet.
Evet. Peki Defneciğim sen bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin? Bana dünya dedi ki Defne peygamberimizin annesinin ve babasının ismini biliyor. Bir de 571 şiirini çok güzel okuyor. Okumak ister misin?
Evet.
Biz de dinlemek istiyoruz. Başlayabilirsin.
571'de bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di. İlk sesi ümmet. Babasıdır Abdullah, annesidir Halime, süt annesi
Halime.
Halime. Doğdu cennet evine.
Alkışlıyoruz. Çok güzel 571 şiiri. Gitme Defne gitme. Bir şey daha çok merak ediyorum. Onu da sormak istiyorum. Sorabilir miyim?
Dönüp duracaktım zaten.
Ha, dönmek için yaptın. Tamam. Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor.
Hiç doktor gördün mü?
Durmadım ama karar verdim ki uzaya gitmek istiyorum.
Verdin, evet. Doktor olup uzaya mı gideceksin?
Çünkü evet. Çünkü doktoru alıp uzaya gideceğim. Çünkü Uranüs hasta.
Uranüs hasta. Hay Allah, onu iyileştirmeye mi gideceksiniz doktorla birlikte? O zaman sen gezegenlerin isimlerini de mi biliyorsun?
<laughs> Evet.
Sayar mısın bize?
Dünya,
Evet.
<laughs> Dünyamız var. Bize doğru döner misin Defne? Ha, dünyaya mı dokunmak istedin? Evet, hadi bir çak yap. Çok güzel. Peki dünya dedin, Uranüs dedin. Başka var mı gezegen ismi?
Ve ben biliyorum ama bazen unutuyorum.
Olabilir. Bazen hatırlayamayabiliriz ama olsun. Sen dünya ve Uranüs'ü söyledin. Bunun için alkışlıyoruz. Seni alkışlarla yerine alıyoruz. Evet. Sevgili arkadaşlar, telefonumuzun ucunda bir arkadaşımız var. Onunla sohbet edeceğiz. Alo.
Alo.
Zeynep Ela, hoş geldin Bir Çocuk Bir Dünya'ya.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Seni tanıyabilir miyiz Zeynep Ela? Kaç yaşındasın? Bizi nereden arıyorsun?
5 yaşındayım.
Evet, nereden arıyorsun?
Kocaeli.
Kocaeli'ye de sevgilerimizi gönderiyoruz. Peki bugün heyecanla ortak olan kim var yanında?
Annem de kardeşim.
Onlara da sevgilerimizi gönderiyoruz. Bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin?
Ayetel Kürsi.
Başlayabilirsin. Biz de dinlemek istiyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah la ilahe illa huvel hayyul kayyum la tehuzuhu sinetu ve la nevm lehu ma fis semavati ve ma fil ard men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitûne bişey'in min ilmihi illa bimâ şâ vesi'a kürsiyuhus semâvâti ve mâ fil ard vel ard ve lâ ye'ûduhu hifzuhumâ ve huvel aliyyul azîm. Sadakallahul azîm.
Çok güzel, bizi koruyan çok güzel bir sureden ezberlemişsin. Bakara suresinde geçen Ayetel Kürsi'yi çok güzel okudun. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Stüdyoda sohbetimize devam ediyoruz. Yusuf Bera'yı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz.
Evet, hoş geldin Yusuf Bera.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
İyi görünüyorsun. Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
4.
4. Hadi bir görelim 4 sayısını dünya bize gösterdi parmaklarıyla. Yusuf Bera, sen neler yapmayı seviyorsun?
Annemle kek yapmayı.
Annenle kek yapmayı seviyorsun. O zaman bir kek tarifi alabilir miyiz?
Süt,
Süt, evet, malzemeler geliyor. Sayıyoruz. Süt,
un,
un, yumurta var mı?
yumurta,
Yumurta, meyveler var mı içerisinde? Ya da çikolatalı bir kek mi?
süt.
Tekrar süt, evet. Karıştırıyor muyuz? Çırpıyor muyuz?
Evet.
Çırpıyoruz, çırpıyoruz, çırpıyoruz. Karıştırdık. Sonra fırına gönderiyor muyuz keki? Kek pişti, pişti, pişti güzelce. Ne yapıyoruz sonrasında?
Yiyor.
Yiyoruz. Peki yemeden önce bir şey der miyiz?
Evet.
Yemeğe başlamadan önce ne deriz?
Bismillah.
Şöyle yapalım mı? Biraz daha sesimizi yükseltip konuşabilir miyiz? Ekran başındaki arkadaşlarımız seninle sohbetimizi duysun. Ne deriz yemeğe başlamadan önce?
Bismillah.
Bismillah deriz. Peki karnımız doydu. Nasıl teşekkür ederiz Allah-u Teala'ya? Teşekkürler diyebiliriz. Elhamdülillah diyebiliriz. Der miyiz Yusuf Bera? Deriz. Peki sen annene de yardım ediyorsundur o zaman kek yaptığına göre. Evde nasıl yardım edersin annene? Odanı toplar mısın?
Kek. Evet.
Toplarsın. Aferin. Bunun için alkışlıyoruz Yusuf Bera'yı. Okulda neler yapıyorsun?
Deney yapıyor.
Deney yapıyorsun. Senin çok sevdiğin 3 tane renk var mı Yusuf Bera?
Mavi, yeşil, kırmızı.
Nasıl? Biraz yüksek sesle.
Mavi, yeşil, kırmızı.
Mavi, yeşil, kırmızı. Çok güzel canlı renkler. Peki sen bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin?
İslam'ın çatı beşte.
Başlayabilirsin. Biz de dinlemek istiyoruz.
İslam'ın çatı beşte, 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 beşte. Şehadet getirmek, namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, beşine, beşine hacca gitmek. İslam'ın şartı beşte, beş şarta uymak gerek.
Alkışlıyoruz. Çok güzel okudun. Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Pilot.
Pilot olmak istiyorsun. Yusuf Bera'ya teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, arkadaşımız Ömer Asaf'ı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Dünya parmaklarını açtı. Ömer Asaf da koşa koşa geldi. Hoş geldin.
Hospital.
Tanıyabilir miyiz seni? Ömer Asaf, kaç yaşındasın? 4 mü?
4.
4. 4 sayısını görelim mi? Evet, tam 4 yaşındasın. Ömer Asaf, neler yapmayı seviyorsun?
Boyama yapmayı seviyorum.
3 tane çok sevdiğin renk söyler misin bize?
Turuncu, kırmızı, yeşil.
Evet. Evet. Çok güzel. Turuncu renkte bir meyve geldi mi aklına? Şöyle hızlıca bir düşünürsek.
Yeşil elma.
Yeşilden yeşil elma geldi. Turuncudan da benim aklıma portakal geldi Ömer Asaf. Olur mu? Olur mu?
Hayır.
Olur. Peki. Ömer Asaf, bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okumak istersin? Rabbena duasını mı okuyacaksın?
Evet.
Hadi başlayalım.
Rabbena atina fid dünya hasenete ve fi ahireti hasenete ve gina azabennar.
Çok güzel bir dua. Sana kim öğretti bu duayı? Çok güzel ezberledin.
Okulda
Okulda öğrendin. Öğretmenlerimize de teşekkür ediyoruz. Peki sen büyüyünce ne olmak istiyorsun?
pilot.
Pilot olmak istiyorsun. Hiç pilot gördün mü Ömer Asaf?
Gördüm. Hem gökyüzünde.
Gökyüzünde uçakları uçuruyorlar değil mi? Ömer Asaf'a teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, telefonumuzun ucunda bir arkadaşımız var. Alo. Elis, hoş geldin.
Alo. Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin Elis?
İyiyim.
Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
4,5.
4,5 yaşındasın. Neler yapmayı seviyorsun?
Resim yapmaya.
Resim yapmayı seviyorsun. O zaman sevdiğin 3 tane renk var mı Elis?
Evet.
Söyler misin?
Mor, sarı, kırmızı.
Çok güzel. Peki bugün Bir Çocuk Bir Dünya'da ne okuyacaksın?
Peygamberlerin isimlerine.
Hadi başlayalım.
Kur'an'da geçen 25 peygamberin ismi: Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, Lut, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, Şuayb, Musa, Harun, Davud, Süleyman, Eyüp, Yusuf, Yunus, İlyas, Elyas, Zekeriya, Yahya, İsa ve Muhammed.
Teşekkür ediyoruz. Çok güzel saydın. Seni çok öpüyoruz. Allah'a emanet ol. Hoşça kal. Evet, arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Stüdyoda sohbetimize devam ediyoruz. Arkadaşımız Elif Lina'yı alkışlarla mikrofona çağırıyoruz. Elif Lina, hoş geldin.
Hoş geldin.
Evet, çok güzel geldin. Seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın?
5.
5 yaşındasın. Dünyada gösterdi. Elif Lina tam 5 yaşında. Elif Lina, bir gün içerisinde neler yapıyorsun?
Boyama.
Boyama. Çok sevdiğin 3 tane renk var mı?
Evet.
Nedir o renkler?
Mor, pembe,
Evet.
kırmızı, sarı,
Evet. Sarı, evet.
mavi,
Mavi. Tam 5 tane oldu. Elif Lina, senin saçların ne renk?
sarı,
Sarı. Peki elbisen ne renk?
mavi.
Mavi. Lacivert olabilir mi sanki? Beyazlar da var üzerinde. Evet. Elif Lina, sen annene yardım eder misin?
Ederim.
Nasıl yardım edersin?
Oyuncakları topladım, evleri süpürürüm.
Evleri süpürürsün. Evet, çok güzel. Annen de mutlu oluyordur işleri bölüştüğünüz için. Olabilir mi?
Olabilir.
Evet. Peki hayvanlara nasıl yardım ederiz?
Güzel
Güzel davranırız, güzel yardım ederiz. Sen peki bugün Bir Çocuk Bir Dünyada ne okuyacaksın? Rabbi Yessir duasını çok güzel okuyor dedi dünya Elif Lina. Başlayabilirsin.
Yap yasır, Vlad yatsır, yap pipenli bir hayır.
Çok güzel, alkışlıyoruz. Peki büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor.
Doktor olmak istiyorsun. Çok güzel. Elif Lina'ya teşekkür ediyoruz. Onu alkışlarla yerine alıyoruz. Evet, arkadaşlarımızla stüdyoda sohbetimizi tamamladık. Sevgili arkadaşlar, programımızın bu bölümünde sizlerle birlikte bir sevimli dostumuzu bulmaya çalışacağız, tahmin edeceğiz. Hep beraber izliyoruz.
Oldukça sakin ve sevimlidir görünüşüm. Ayrıca en belirgin özelliğim sırtımdaki hörgücüm. Açlığa ve susuzluğa çok ama çok dayanıklıyım. İşte bu yüzden en zor şartlarda bile hayatta kalırım. Evet, biraz geniş ve büyüktür ayaklarım. Çünkü batmadan çöl kumunda yürümem lazım. İki kattır kirpiklerim. Bu sayede şiddetli kum fırtınalarına karşı korunmuş olur gözlerim.
Evet, hep beraber izledik. Sevimli dostumuz ne olabilir? Alabilir miyiz? Ahsen'cim ne olabilir?
Kaplan.
Kaplan dedi Ahsen. Yusuf Bera ne olabilir sevimli dostumuz?
Deve.
Deve dedi. Ne olabilir Defneciğim? Sevimli dostumuz?
Sevimli dostumuz kedi.
Evet. Evet. Farklı cevaplar geliyor. Ömer Asaf ne olabilir sevimli dostumuz?
Zürafa.
Zürafa dedi. Elif Lina ne olabilir?
Zürafa.
Evet, o zaman hep beraber bakalım sevimli dostumuz kimmiş?
Ben bir deveyim.
Evet, soruyorum sizlere. Sevimli dostumuz neymiş? Deve, evet. Evet, arkadaşımız bildi. Çok güzeldi. Hiçbir yere ayrılmıyoruz. Oyunumuzla devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da eşleştirme oyunumuzla devam ediyoruz. Oyun köşemdeyim. Arkadaşlarımıza oyunumuzu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar burada güzel meslekler var. O meslekleri yapanların kullandığı araçlar var. Benim elimde de bir kartımda ne var? Bir kömür arabası. Madenciler yerin altından kömür çıkartırlar mı? Evet, hadi eşleştirelim, götürelim kömürü madencinin yanına. Ve böylece oyunumuz başlamış oldu. Ahsen'i alkışlarla çağırıyoruz. Ahsen'cim, dalgıçlar ayaklarına palet giyerler mi? Hadi götürelim paleti, alalım. Nerede? Bak şurada ikinci kartımız. Evet, onu götürelim ve takalım. Evet, Ahsen alkışlarla yerini alıyoruz. Defne ile devam ediyoruz. Defneciğim, postacılar bize ne getirirler? Mektup getirirler mi? Posta getirirler. Hadi götürelim bakalım, takalım ve eşleştirmiş olalım. Defne'yi de alkışlarla yerini alıyoruz. Yusuf Bera'yla devam ediyoruz. Yusuf Bera, astronotlar uzaya neyle giderler? Hadi götürelim roketi. Takalım. Bak nerede astronotumuz? Evet. Şöyle güzelce takalım. Düşmesin. Evet, Yusuf Bera'yı da alkışlarla yerini alıyoruz. Ömer Asaf'la devam ediyoruz. Ömerciğim, itfaiyecilerin arabası var mıdır? Hadi götürelim arabayı. Eşleştirmiş olalım. Çok güzel. Ömer Asaf'ı da alkışlarla yerini alıyoruz. Elif Lina ile devam ediyoruz. Elif Lina, pilotlar ne kullanır? Uçakla giderler mi gökyüzünde? Hadi götürelim uçağı.
Eşleştirmiş olduk ve Elif Lina'yı da alkışlarla yerine alıyoruz. Şimdi soruyorum sizlere, sevdiniz mi bu güzel eşleştirme oyunumuzu? Evet, çok güzel oynadınız. Kısa sürede tamamladınız. Alkışlarımızı gönderiyoruz sizlere. Evet, arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, hiçbir yere ayrılmayın, şimdi veda zamanı. Sevgili arkadaşlar, Bir Çocuk Bir Dünya'da güzel, keyifli ve renkli bir bölümün daha sonuna geldik. Gelen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Onları tanımak çok keyifliydi. Arkadaşlarımıza hediyelerimiz var. İlk arkadaşım Ahsen'i alkışlarla çağırıyorum. Ahsen'cim balonunu alabilirsin dünyadan. Evet. Ahsen, seni tanıdığımız için çok mutlu olduk. Böyle gelebilirsin ve Defne'yi alkışlarla çağırıyorum. Evet, al bakalım Defne balonunu. Gel böyle. Seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Ahsen'in yanında dur Defneciğim. Böyle durun yan yana. Ve Yusuf Bera'yı alkışlarla çağırıyorum. Yusuf Bera, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Sen de böyle gel. Gel böyle arkadaşının yanına. Ve Ömer Asaf'ı çağırıyorum alkışlarla. Ömer Asaf, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Sen de böyle gel arkadaşının yanına ve Elif Lina'yı alkışlarla çağırıyoruz. Evet, Elif Lina, seni tanıdığımız için de çok mutlu olduk. Şöyle yapalım mı? Böyle yan yana gelin. Elif Lina'cığım sen de böyle gel. Elif Lina böyle gel. Ve balonlarımızı biraz indirelim. Ekran başındaki arkadaşlarımıza veda edeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileği ve duasıyla hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Hayallerle, dualarla dünyayı kucakladıkça çoğalsın mutluluklar. Bir çocuk bir dünyada. Sohbetlerle, oyunlarla çocuklar gelsin bir araya. Renklensin tüm umutlar. Bir çocuk bir dünyada. Bir çocuk bir dünyada.